Zam, zam, zam. 2023 Temmuz ayı hiç şüphesiz ki Türkiye Cumhuriyeti ekonomi tarihine enflasyonun en yüksek olduğu ay olarak geçti. Bunu ben söylemiyorum. Her şeyi düşük göstermeyi seven TÜİK, Devletin İstatistik Enstitüsü söylüyor. TÜİK söylüyor. Öyle bir aydan geçtik ki ve Ağustos ayı da aynı tempoda devam ediyor hiç şüphesiz. Her şeyin daha pahalıya gittiği günlerden geçiyoruz. Her gün pahalılaşmayan, hatta neden kıpırdamadığı merak konusu olan bir ürün var. O da dolar. Evet, dolar birkaç haftadır son derece sakin. 19'lardan evet 27'lere geldi ama bu seviyede bayağı bir takıldı. Şimdi bu takılma kalıcı mı yoksa her şeyde gördüğümüz hızlı pahalılaşma olgusu dövizde ve diğer enstrümanlarda söz konusu olacak mı? Bu videoda bunu ve daha fazlasını değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, makroekonomi biraz kompleks bir bilimdir arkadaşlar. Evet, matematikle birebir ilintilidir ki önceki ekonomi yönetimindeki bazı arkadaşlarımız bunu anlamamakta direndi ve matematikle mücadele etti. Olmadı, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihin en zor dönemine doğru sürüklendik. Nedir? Kasamızdaki rezervin tamamını erittik. Şimdi yeni yönetim bunu yerine koymaya çalışıyor. Bazı önlemler getiriyor. Bütçedeki inanılmaz açığı kapatmaya çalışıyor Mehmet Bey. Bunun için vatandaşa daha fazla yük biniyor. Şudur budur derken bütün bu zamlar, vergi ayarlamaları üzerimize daha büyük yük ama bir şekilde bütçe açığını kapanacağını bekliyoruz. Fakat makroekonomi her şeyi böyle birebir koyduğunuz kadar matematikte de birebir ilintili değildir. İşin bir de davranışsal boyutu vardır ki önceki ekonomi yönetiminde onu da pek anlatamamıştık. Burada bayağı bir anlatmaya çalıştık. Davranışsal boyutu, enflasyon öyle kafanıza göre istediğiniz zaman inip istediğiniz zaman çıkmaz. Enflasyonu bir kere cini şişeden çıkardığınız zaman tekrar içeri almanız pek mümkün olmaz. Yani 6 ay gözümüzü kapatıp açtığımız zaman enflasyon gerilemez. Kalıcı olarak davranışlar bozulur. Şimdi bazı şeyleri hesaplarsınız. Evet, bunu böyle yaparsak, şunu şöyle yaparsak böyle olabilir gibi. Ama İnsan davranışları birden size bazı sürprizler yaratabilir. Özellikle toplumsal davranışlar, Türk halkının bu davranışları sıkça rastlanır. Neden söz ediyorum? Son dış ticaret rakamlarından. Evet, bir dış ticaret rakamı geldi arkadaşlar. Doların 19'lardan 27'ye geldiği zamanın hemen ayının sonunda, Temmuz ayında yani biliyorsunuz döviz kurunda Haziran ayında ciddi bir yükseliş oldu. Temmuz ayında artık biraz daha yükseliş devam etti ama sakinleşti. Fakat böyle bir ayda dış ticaret açığının 12.4 milyar dolara geldiğini gördük. Yani dış ticaret açığı yukarı doğru tekrar patladı. Gitgide yavaşlamaya başlaması beklenen bir dış ticaret rakamı yukarı attı. Ne demek bu? Yani ihracatımızla ithalatımız arasındaki fark yine çok çok açılmaya, hızlı açılmaya başladı. Yani insanlar döviz kurunu ucuz buldular ve her şeyin daha fazla pahalandığını gördükçe daha fazla üretim yapmak, çünkü üretime biz ithalata dayalı bir ihracat modeline sahip olduğumuz için daha fazla şey ithal etmek zorunda kaldık.
Bunun için de daha fazla ithalat yaptık ve tüketimin de artma ihtimaline ve her şeyin fiyatının daha pahalı olma ihtimaline karşı son ürün ithalatçıları da daha fazla ürün ithal etti. Dolayısıyla ithalat ihracat dengesi büyük bozuldu. Fakat bu ne zaman bozulur? Kur ucuz kaldığı zaman insanlar ithalatını önceden yapar ki kur daha çok pahalılaşacak, ben önceden ithalatımı yapayım, hatta her şey pahalılaşıyor, bir an önce yapayım, o zamlarımı da yapayım da paramı kazanayım. Yani ekonomide o kadar büyük anomaliler o kadar uzun zamandır oluştu ve bu anormallikleri düzeltmek o kadar zorlaşmaya başladı ki siz birçok şeyi düzeltirken birden dış ticaret açığından sert bir rakamla karşılaşıverirsiniz. Yani aslında deval yaptığınız zaman bunun yavaşlamasını beklerken devalin yetersiz kaldığı, çünkü her şeyi o kadar çok bu taraftan pahalandırdığınız zaman bu taraftan da daha yüksek fiyatlarla ilgili beklentiler doğmaya başlar. Peki bu beklenti her şeyi değiştirir mi? Tek başına faktör değildir ama davranışların bozulmaya başladığını gösterdi. Dolayısıyla Merkez Bankası Başkanı'nın ilk dikkat etmesi gereken bu olacak. Yani yaptıkları devalüasyonun bir de faizleri düşük tutmaya gayretinin sistemi birden patlatmama adına başka sonuçlarının olabildiğini, olmaya devam edebildiğini, yani ekonomiyi yeterince yavaşlatamadıkları zaman devalüasyon riskinin daha da fazla kur baskısının devam edeceğini görmeleri gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla buradan kur baskısı devam edecek. Yani arka kapıdan satarsınız, ön kapıdan, o önemli değil. Ben ona çok takılmam. 13 milyar dolar alırsınız, 3 milyar dolar satarsınız. Olabilir. Merkez bankaları dolar alır satar ama bütün rezervi eritmeyi kastetmiyorum ki onu biliyorsunuz aylar, yıllar boyu burada eleştirdik Merkez Bankası rezervinin satılmasını. Onun başka politikalarla yerine konulması lazımdı. Ama şimdi yapılması gereken hamlelerin döviz kurunu burada tutmaya çalışmanın çok daha zor olacağını görmeye başladık. Bunu sürekli olarak döviz girişiyle burada tutmaya çalışabilirsiniz. Ama o zaman rezerviniz erimiyor olması lazım. Yani dışarıdan döviz buluyor olmanız lazım. Dışarıdan 27 liraya yeterince döviz bulamadığınız görülmeye başladı. Dolayısıyla biraz daha yukarıda bir denge aranmaya başlayacak. Belki önümüzdeki hafta değil ama birkaç hafta içinde yavaş yavaş bu baskının daha fazla hissedilmeye başlayacağını göreceğiz. Ve içeri para sokmak isteyenlerin biraz daha yüksek kur talebi gelecek. Ama buradaki en büyük engel neydi? KKM. Evet, orada da biliyorsunuz birkaç hafta önce Mehmet Bey'in aslında Merkez Bankası'na attığı ilk gol olarak anlatmıştık. Çünkü KKM'yi bir gece yattık, sabah kalktık, KKM hazine yükümlülüğünden Merkez Bankası'na geçmişti. Orada Mehmet Bey'in bir golü oldu, onun sorumluluğundan kurtardı. Çünkü KKM bu ekonominin içerisindeki en büyük kara delik, bunu söylüyoruz. Şimdi işler idare edilebilir seviyedeyken, işler borsada yukarı falan gidiyor, ekonomi iyi gibi duruyor ama İnsanlar da şikayet ediyor çünkü krediye ulaşmada zorluk çekiyor. Reel ekonomi bu anlattığımız olguları, borsadaki pozitiviteyi tam hissedemiyor. Çünkü sistem o kadar da rahat işlemiyor. Mekanik aşağıda tutulmaya çalıştıkça düşük faizli krediye alışmış sistemi biraz daha yüksek faize bile ikna etmeniz kolay olmuyor ki bankacılık sistemi de olabildiğince bunu açık ara tutmaya çalışıyor. Ama o denge bir yerde dengesini bulacak eninde sonunda. Ben o kadar karamsar değilim ama her şeyin daha aşağıda dengelemeye çalışmanın o ayarlarda sorun çıkacağını düşünüyorum. Biraz daha yukarılarda denge aramak zorunda kalacaklar. Evet, biz rakamlara bir bakalım. Dolar kuru. Dolar kurunda 27'ye takıldık, evet 26.90-27 bölgesine. 26.45 bizim için trend takip seviyemiz artık üzerinde kaldığı sürece teknik olarak zaten yön yukarı. Zaten aşağı beklentiler artık pek bir kalmadı. Hatırlarsanız şuraya düşecek, buraya düşecekler vardı. Öyle şeyler ortadan kalktı. Bir dolu yabancı rapor vardı. Onların hepsi yok oldu. Şimdi 30'lar 40'lar raporlar uçuşmaya başladı. Yok 2024 sonunda 32 olacak diyen yabancı kurumlu raporları var. Hala saçma. Enflasyonun artarak devam ettiğini beklediğimiz ve ülkeye ne kadar döviz girişi olursa olsun ki acayip rakamları henüz bu fiyatlardan beklemiyoruz. Döviz kurunun aşağı gitme ihtimalinin olmadığını bir kere daha hatırlatalım. Dolayısıyla döviz kurunun kalıcı şekilde aşağı gidemediği ortamda döviz kurunun daha yukarılarda bir yerde dengeleneceğini göreceğiz. O da kademeli olarak artışın devam edeceğini, enflasyonun nasıl yukarı 2024 Temmuz'una kadar Mehmet Bey'in söylediği gibi daha aşağı beklemeyin. Enflasyonda ondan sonra rahatlama gelecek ki o zaman zaten Temmuz tarihi yüksek bir enflasyondu. Tabii ki baz enflasyon olarak 2024 Temmuz'dan itibaren düşüşler başlayacaktır ama bu önümüzdeki bir yıl yani 11 ay 25 gün çok zor geçecek demektir. O açıdan dikkatli olacağız. Kurun da buna adapte olacağına emin olabilirsiniz. Ama geriden gelerek ama da öne geçerek öyle ya da böyle o kur dengesi maalesef yukarı gidecektir. O açıdan yukarı hedefleri yavaş yavaş daha da güncellemeye, yukarı doğru güncellemek zorunda kalacağız. Umuyorum şimdi daha kontrollü bir devalüasyonun, tekrar devletin kontrol edebildiği bir devalüasyon olduğunu görmeye devam ederiz. Yukarıdaki hedeflerimiz belli ama 33 yakın hedefim benim bu sonbahar itibarıyla görmeyi beklediğim seviye döviz kurunda 33 seviyesi yıl bitmeden o açıdan oraya doğru bir hareketlenmenin muhtemelen sonbahar aylarında olmasını beklerim ama ne kadar erken ve kontrollü ve yavaş yapılırsa sistem ona kendini o kadar çabuk adapte eder. Yani böyle bir yere çekip durdurup ondan sonra orada sıkıntıyı ölçmek yerine düzenli olarak yavaş yavaş kontrollü bir deval aslında daha sağlıklı ama şu anda yeni Merkez Bankası metodunun böyle yükseltip merdiven metoduyla orada dinlendirip kontrol etmeye çalıştığını görüyoruz. O açıdan bakalım bu metot böyle mi çalışacak yoksa yavaş yavaş kontrollü şekilde yükseltme daha mı devam edecek? Altın, gram altında da evet bir sakinlik var. O da ons bazında fazla bir şey olmuyor. Haftanın 3. videosunda detaylı anlatacağız. Orada da 1667 trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece sorun yok. Oralarda geziniyoruz. 1682 kapattık haftayı. Aşağısa gelmediği sürece zaten herhangi bir ons bazında majör bir geri çekilme, büyük bir şey beklemediğimiz için oradaki hareketin yukarı potansiyelini orta vadeli görüyoruz. Onun için sepetlerimde gram altını arttırmaya yönelik girişimlerim olacak. Önümüzdeki hafta kritik, onu değerlendireceğiz. Gram gümüş, gram gümüşte de biliyorsunuz sert yükseliş oldu. 12'lerden 21.80'lere kadar gelmiştik ve 20.97 artık trend takip seviyemiz. Şimdi 20.40'lara kadar geldik. 20.97 üzerine atabilirse tekrar gram gümüşte de yükseliş potansiyeli başlayacak. Üçüncü videoda da ons bazında analizlerde bunu göreceğiz ama hem TL bazında dolar TL'nin ucuz kalması ons bacağında değerli metalleri bize bu seviyelerde fena göstermiyor. Çok aşağılara gelmesini beklemediğimiz ons bazında ürünler olduğu için buralar tekrar yatırım için sepetleri biraz arttırmaya bakacağımız yerler olacak. Ve Borsa İstanbul, evet Borsa İstanbul kuvvetli rallide arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Seçim gecesi katıldığım yayından itibaren borsa yeni rekorlara doğru yükseliş beklediğimi söyledim.
6000'ler geldiği zaman 6000-6500 bölgesinde biraz dinlenme olasılığından söz ettim. Oralarda biraz soluklandı ama fazla da bir düzeltme yapmadan devam etti. Şimdi geldik 7400 seviyesine. Bakın %68'e ve 4400'den 2,5 ay olmadan %68'lik sert bir yükseliş yaptı. Endeks bazında, TL bazında her şeyin pahalandığı yerde borsa neden pahalanmasın? Kaldı ki 5 ay dinlenmişti, bir yatay içerisindeydi. Dolayısıyla yükselişin devamı söz konusu olabilir. Ama bu kadar hızlı yükseliş tabii ki ürkütüyor ki beni de orta vadeli yatırım için biraz risklerin arttığından söz ediyoruz. Bunun da nerede tam olarak dönüşüm başlayacağını bulmamız mümkün değil. Ama ne yapıyoruz? Trend takip seviyeleri veriyorum her hafta yayınlarda. Hatta bu hafta işler kızışmaya başladı. İnsanlar zorda kalmasın diye neredeyse günlük Twitter'dan trend takip seviyeleri güncellemeye başladım. Ekranda gördüğünüz 7200 ve 7150 şimdi artık trend takip seviyemiz. Ne demek? 7200 en yakın kısa vadeciler için trend takip seviyem, aşağısı kaydığı anda ilk oyundan çıkıp tekrar fiyatların yeni bir zirve yapmasını bekleyebilir. Ama 7150 asıl trend takip seviyem. Onun aşağısı günlük kapanış gelirse orta vadeli, yani orta vadeli derken 3-4 haftalık sürebilecek bir düzeltme ihtimalini göz önüne alırım ki ben hala bunun 3. dalga olduğunu, şu son dalgalar içerisinde, dipten başlayan dalgalar içerisinde 3. dalga olduğunu, bir düzeltme yaptıktan sonra birkaç hafta belki bir ay falan sürecek kompleks bir düzeltme bekliyorum. Belki biraz daha uzun sürebilir. Daha sonra bir 5. dalga yükselişi yapmasını bekliyorum sonbaharda. O açıdan buralarda başlayabilecek, belki biraz daha yukarıdan başlayabilecek olası bir düzeltme ürkütmesin ama oyundan çıkmak için de 7150'yi takip etmek lazım. Üzerinde kaldığı sürece de oyunda kalabilirsiniz. Ama iyi kazandım ben diyorsanız şimdi o düşüşü yakalayamam, çok sert olur, bir şey olur. Dolayısıyla paranızın bir kısmını tabii ki alabilirsiniz, borsadan çıkabilirsiniz ki oyuncuların çoğu yaptı bunu. Ama küçük hisselerde ben de daha güvenebildiğim, kendimce iyi takip ettiğim küçük hisselerde pozisyonlarımı taşıyorum. Ama büyük hisselerde temkinliliğim artıyor. Çünkü orada yabancı alımları var. Evet, bu iyi bir şey ama yabancılar yurt dışındaki dalgayla şu anda yurt dışındaki negatife dönebilecek bir dalgada bizde işler sarpa sarmasa bile bir anda satışa dönebilirler. O açıdan bu kontrol edebileceğimiz bir yükseliş değil. Dolar bazında baktığımız zaman ki geçen hafta bakın çok önemli bilgiler verdim. Dolar bazında endeks verdim ki hala Devrim sen borsacı karamsarsın yazanlar oluyor. Arkadaşlar daha ne kadar iyimser olabilirim bilmiyorum. Borsayı dolar bazında da yükseliş beklediğimi anlattım. Bakın dolar bazında grafikte 325 hedefini bekliyorum ama 5. dalga hedefleri zordur. Yaklaşık bulunur. 1. dalgayla eşit olası orada bir Fibo hedefi var. Ama herhangi bir yerde aniden kırık bir 5. dalga veya yeni bir zirve yapıp hemen dönüşler de olabilir ki 300 dolardan gelmiştik. 215'lerde tekrar hareketlendik. Şimdi 262 dolar trend takip seviyem. Üzerinde kaldığı sürece bu hareketin devamını beklerim. Ama aşağısındaki bir günlük kapanış dolar bazında da bu 5. dalganın kırık bir 5. dalga veya zayıf bir 5. dalga olma ihtimalini her zaman göz önünde tutarım. O açıdan Elliott dalgalarına göre çok böyle kesin konuşmamak lazım ama 262 üzerinde kaldığı sürece 325 hedefli hareketin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. O açıdan dolar bazında da bir kazancın devam ettiğini görüyoruz ama bunu ben çok sağlıklı bir yükseliş olduğunu söylemiyorum ama yabancı girişlerin devam ediyor. Özellikle bankacılık endeksine bir bakacağız. Bankacılık endeksinde de bir süredir iyimserim biliyorsunuz ve 6387 trend takip seviyem.
Üzerinde kaldığı sürece teknik olarak bankacılık endeksinde yukarı, hatta endeksi biraz daha etkilemeye başlayacak endeks olduğunu ki uzun zamandır az etkiliyor biliyorsunuz. Endeks üzerindeki etkisi çok az. Artmaya başlamasını bekliyordum ve bankacılık şu ana kadar performans veriyor. Biraz daha performans vermesi özellikle yabancı girişlerin devamıyla mümkün ama söylediğim gibi biraz temkinli olmamız gereken günlerden geçiyoruz. O açıdan Twitter'da beni takip edin. YouTube'da da yayın sayımı arttırmakla ilgili bazı planlarım, programlarım var. Özellikle sonbaharda göreceksiniz. Onun için beni takip edin, zile basın ve ani uyarılarım, videolarım size ulaşsın. Böyle hızlı piyasalarda rahat arkamıza yaslanarak kazançlardan çok biraz daha tedirgin ve o karları dönem dönem cebe atmayı hesap ederek kasa yönetimini yani iyi yaparak varlığımızı korumamız gereken günlerden geçiyoruz. Evet, bu zor ve karmaşık günlerde yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.